Merhaba arkadaşlar. BİM'den yüz altmış beş ekran televizyon aldık. Google T V ve bu televizyonun kurulumunu yapacağız. Kutusu bu şekilde. yüz altmış beş ekran, yani yüz altmış beş inç olarak geçiyor. Google T V, YouTube, Netflix, Prime Video ve birçok özelliği var. İşte akıllı Bluetooth'lu sesli kumanda özelliği var. Bu şekilde kutusu bu şekilde. Bu te-, televizyonun kutu açılışını yapacağız işte. Google T V nasıl kuruluyor ve kanallar nasıl ayarlanıyor. Kutunun içinden çıkanlar bunlar. Ee, Onvo yazıyor ama halbuki, e, televizyonumuz burada olduğu gibi Senna'ya, yani garanti belgesi Onvo'ya ait olduğu gözüküyor. Kumandası da bu şekilde. Kutunun içinden televizyon ve ayaklıkları çıkıyor ve bunlar çıkıyor sadece. Birazdan Google T V'nin nasıl kurulduğunu sizlere ve kanal aramanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, televizyonumuzu kutudan çıkarttık ve televizyonumuz bu şekilde görüldüğü üzere. Ayakları da bu şekilde. Arka kısmına bakalım. Arka kısmı da bu şekilde bir şeyler bağlayabiliyorsunuz. Şimdi Google T V'nin kurulumunu anlatacağız. Google T V nasıl kuruluyor? Öncelikle televizyonumuza basalım ve açalım. Google T V kurarken karşımızda böyle bir hesap oluşturma seçeneği çıkıyor arkadaşlar. Bu hesap oluşturma seçeneğini yani Gmail olarak seçiyorsunuz. Yani buradan hesap ekle veya hesap oluşturuyorsunuz. Bu şekilde de Google T V'yi kurmuş oluyorsunuz. Ben daha önceden kurup açtığım için bunu seçiyoruz ve kanal arama yerine geliyoruz. Kanal arama nasıl oluyor? Öncelikle, e, ayarlarını yaptığım için nasıl olduğunu göstereceğim şimdi. İlk başta kumandodan şu seçeneğe basıyorsunuz. Bu seçeneğe bastıktan sonra yukarı bir defa basıyorsunuz ve kanal karşımıza da burada kanal olarak çıkıyor. Burada kanal çıkıyor. Oraya tıklıyoruz OK'den. OK'den tıkladığımız zaman uydu, analog ve kablolu diyor. E, biz, e, uydu kullandığımız için uydu seçeneğini seçiyoruz. Uydu seçeneğini seçtikten sonra Bu yazılar niye okunmuyor? Şöyle karanlık yapalım. Kanal kurulum modu diyoruz. Kanal kurulum modunun da e, genel uydu seçili olması gerekiyor arkadaşlar. Genel uydu seçili olursa buradaki modda genel uydu seçimi olursa bütün uyduları kapsıyor işin açıkçası. Bütün uyduları seçili kapsadığı için de kolaylıkla bir arama yapabiliyoruz. Eğer yukarıdakini seçersek sadece belli başlı uydulardakini yaparız ve e, aradığımız diğer kanallar yer değiştiriyor e, olabiliyor. O yüzden genel uydu seçimi yapmamız gerekiyor en başta. Genel uydu seçimi yaptıktan sonra uydu manuel tarama diyorsunuz. Burada Türksat E kırk iki seçili arkadaşlar. Tabii ki biz TürkSat'a bağlı olduğumuz için bunu seçiyoruz ve buradan ileri diyoruz. Ve ilk başta ileri demeden önce sinyal gücü ve sinyal kalitesini kontrol etmemiz gerekiyor. Yani bunlar yüksekse size kanal bulacak. Aynı zamanda aktarıcı on bir bin sıfır doksan altı H üç bin, otuz bin olarak seçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu ayarların bu şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde olmasa kanal aramada kanallar çıkmıyor. Sinyal kalitesi, sinyal seviyesi yani bu şekilde olması gerekiyor. Uydu seçimini değiştirirseniz de otomatik olarak genel uydu seçtiğimiz için bütün uyduları gördüğü için de öyle bir sıkıntımız olmuyor. Bu şekilde buradan ileri diyoruz ve bütün kanallar aramaya başlıyor. Ben ayarladığım için ileri demiyorum. Ona göre siz de bu şekilde kanallarınızı ayarlayabilirsiniz. Tekrar şöyle dediğimiz zaman da geri geldiğimiz zaman da manuel uydu taraması. Aynı zamanda uydu güncellemesi de yapabiliyorsunuz. Uydu ta mesela tarama ayarlarından da bak burada ne diyor? Tüm uydular yeniden taranması istediğinde emin misiniz? Tüm yüklü kanallar kaldıracak diyor. O yüzden iptali seçiyorum ama sizin burada tamam demeniz gerekiyor. Yani ilk başta ne dememiz gerekiyor? Yapmamız gerekiyor. Uydu tarama ayarlarına girip oradan TürkSat'ı seçmemiz veya genel hepsini seçmemiz gerekiyor. Genel hepsini seçtikten sonra sinyal seviyesini kontrol ettikten sonra her şey yoluna giriyor. Eğer manuele girerseniz de bu dediğim ayarları yapmanız gerekiyor dostlar. Burada sinyal kalitesi yüksek olması gerekiyor. Önce ilk başta uydumuzu tarayacağız. Sonra manuelden bulamazsak manuelden deneyeceğiz. Ee, Uydu tarama ayarlarını yaptıktan sonra manuelden de Türksat E ikiyi seçerekten de bütün kanalları ayarlayabiliyoruz. Yani genelde burayı tercih ederseniz daha sağlıklı olur arkadaşlar. Bu uydu tarama ayarlarından tüm kanallarda kurabiliyoruz. Buranın da dediğim gibi genel uydu seçilmesi gerekiyor. Uydu servisini seçti, hizmetlerini seçtiğimiz zaman ayarlar değişiyor sürekli, çünkü o yüzden genel uyduyu seçip kanallarımıza geri döneceğiz. Gördüğünüz gibi kanal hemen aktif oldu. Ve bundan sonra da e, televizyonun du- duvara nasıl monte <laughs> edildiğini göstereceğim. Bu televizyonumuzun duvara nasıl monte edildiğini göstereceğiz. Aynı zamanda uygulamamızda kumandada gördüğümüz gibi birçok seçenek mevcut. Netflix, YouTube, Prime Video, Google T V. Televizyon e, fişten çıkarıldığı zaman birazcık çok yavaş açılıyor ama fişte durduğu sürece hızlı bir şekilde açılıp kapanıyor. Mesela şu an kapattık ve hemen arkasına bastık. Bu şekilde açıldı arkadaşlar. Diğer şekilde fişten çıkardığımız takdirde birazcık bekletiyor. Onu da şu şekilde gösterelim. Ee, şimdi fişten, fişimizi çıkarttık, geri taktık ve açma tuşumuzu bastık. Açılırken de fişten çıkarılıp takıldığı zaman da şu şekilde açılıyor. T V açılıyor. Bu birazcık uzun sürüyor işte fişten çıkarılıp takıldığı zaman. Bekleme süresini görüyorsunuz. Yani televizyon görüntü kalitesi açısından güzel mi? Gerçekten güzel. Net ve akıcı gösteriyor işin açıkçası. Hala açılmadı, yani fişten çıkarılıp takıldığı zaman birazcık geç açılıyor dediğim gibi. Arayüzüne direkt kendi arayüzüne gelmeye çalışıyor. Bir Android telefon gibi açılma süresi oluyor. Buradan da burası bizim profilimiz olarak geçiyor. Mesela buradan direkt profile geçiyoruz. Buradan YouTube, Netflix, Prime, bu şekilde uygulamalar da var. İçin içeriğini de gösterelim. Google'a kadar her şeye kadar giriyor yani arkadaşlar. Televizyon görüntü kalitesi gayet güzel. Ee, O L E D teknolojisi var. Özelliklerini de belirteceğim. dört K yüz altmış beş ekran. Ee, dört K'nın Q L E D, O L E D, U H D L E D'leri var. Yani hemen hemen O L E D teknolojisine sahip bir televizyon olarak gözüküyor görüntü kalitesi izlediğim zaman, baktığım zaman, dört K videolara baktığım zaman. Yani akıcılığı güzel. Mesela herhangi bir kanal açalım şu şekilde.
Mesela ne açalım? T R T dört K. Aynı zamanda Bluetooth'lu kumandosu arkadaşlar. Bluetooth'lu olduğu için de hızlı bir şekilde, yani diğer odada olsanız bile ek, e, kanalı değiştirebiliyorsunuz. Şu an mesela T R T dört K'ya geçtik. Görüntü kalitesi bu şekilde akıcı ve net. Bunu da şey yapalım. Duvara nasıl, bundan sonraki videomuzda da duvara nasıl televizyon monte edilir onu anlatacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı geceler. Hayırlı günler.